Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Videomuza başlamadan önce like atıyoruz. Ondan sonra oturup izliyoruz. Her zamanki gibi. Neredeyim bugün? Arenadayım arkadaşlar. Şöyle bir teftiş yapacağız. Bugün bomba bir video sizi bekliyor. Baştan onu söyleyeyim. Atlamadan, zıplamadan izleyin arkadaşlar. Ama tabii önce like'ımızı atacağız. Evet, arenaya geldik. Şöyle güzelce kuşlarımızı teftiş edelim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bu yumurtlayacak sanırım. Bizim canımızın yavrucukları. Ne yapıyorsunuz lan? Şimdi hayvanlar tüyde olduğu için arkadaşlar belli bir süre bunlardan pek bir performans, randıman alamayacağız. Mesela şöyle düşünelim, tamam mı? Şekerimiz gördüğünüz gibi kafa tüyünde. Şöyle zoom yapayım. Bu kuştan bir şey beklemeyin. Ya bu kuş kesinlikle yumurtlamaz. Yoğun stres altında çünkü. En sonki videoda ne yapmıştık arkadaşlar? Yavruları yere bırakmıştım biliyorsunuz. Yavruları video çekeceğim için yukarıya aldım. Çünkü yer boş olması lazım. Size görsel bir şov sergileyeceğim bugün. Evet, kısır beyazımız yatıyor. Kızım sen neye yatıyorsun Allah'ı seversen? Altında bir şey mi var senin? He? Yumurta da koymadık sana. Yumurtlayan yok ki altına koyayım yumurta. Şekerimiz burada her zamanki asaletiyle bizleri selamlıyor. Bunu da aşağıya indireceğiz arkadaşlar. Kanatları gelsin. Bir daha uçuracağız bunu. Şimdi ha bak ben diyorum bir şey eksik. Bir şey unuttum ben. Bunları unutmuşum. Bu şerefsizleri burada unutmuşum. Başımın etini yiyorlar. Bak bombalar burada. Bomba bomba arkadaşlar. Evet. Şöyle geçireyim. Şimdi sergileyeceğiz onları. Onlar benim mirocuklarım. Mirolarımı getirdim arkadaşlar. En son Sinan'a vermiştim. Üretsin diye. Üretmiş sağ olsun. Çok güzel mirolar, tepeli mirolar elde etmiş. Kızlar siz ne yapıyorsunuz bakayım? Var mı bir numaranız? Şekerimiz de hala tüyde. Ay yavrum benim, şu güzelliğe maşallah maşallah diyelim arkadaşlar. Yavrucukları burada. Evet. Oğlum. Sürmelim ne yapıyorsun? Sürmelim şu güzelliğe maşallah maşallah sürmelimiz. Sürmelimiz ayağını da sakatlamış da, ayağı da tek ayak olmuş da. Ay yavrum benim perişan olmuş da. Ne oldu lan sana? Kıydılar mı sana? He? Şu gözlere bakar mısınız arkadaşlar? Bak. Ne oldu? Tamam tamam, ellemiyorum seni. Hadi. Sen orada dur. Hadi. Tamam sen orada dur. Bunun kardeşi de şu. Belki ilk defa izleyen arkadaşlar vardır. Bunlar da bizim juniorlar arkadaşlar. Bunlar uçacaklar nasipse. Tabii arasında satacağımız da var. Canımızın yavrusu da orada. Bak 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 bak.
Evet, bu da bunun cücük kardeşi. Lan! Allah sizi davul etmesin. Şunlara bak ya. Sürmeli kardeşler arkadaşlar. Sürmeli kardeşler. Ayakları da pok içinde. Gel lan ablaları. Gel sen de şöyle bunları bir ablalık et. Şöyle bir. Ha işte arkadaşlar. Sürmeli kardeşler bunlar. Bak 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 bak. Maşallah ya, vallahi yaratıyor. Vallahi yaratıyor ya. Benim eserim değil arkadaşlar. Allah'ın eseri bunlar. Şöyle şöyle bir takla attı bir görsünler. Şöyle bir ablaların abilerini ha. Aferin aferin sana, aferin. Haydi yavrum. Birkaç gün sonra bunu indireceğiz aşağıya. Şimdi burada gördüğünüz gibi sepetimiz var arkadaşlar. Bu sepette ne var? Herkesin beklediği bir video olacak demiştim size. Hem güzel bir video olacak hem de herkesin beklediği bir video olacak. Ne yapıyoruz arkadaşlar? En son bir risasi çekilişimiz vardı biliyorsunuz. Yoğun istek üzerine mecburen ve mecburen kuş hediye etmek zorunda kaldım. Ama artık hediye edecek kuş kalmadı. Bu sonuncu. Ona göre bunu da belirteyim. Evet, kuşlarımızı bir görelim. Şöyle bir sergileyelim. Ne kaybedenler ne kaybettiklerini görsünler. Kazanan da ne kazandığını görsün arkadaşlar. Çekilişini yapmadım. Şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle açalım. Mankenciklerimiz bir dışarı çıksın. Gelin lan, çıkın lan. Çıkın bakayım şöyle boyunuzu posunuzu görelim. Şöyle açalım. Hadi çık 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 çık. Çık lan. Tabii yeriniz memnun değil mi? Şerefsizler sizi. Evet gel. Madem kendiniz çıkmıyorsunuz ben çıkarayım sizi. Ha, bu ne? Bu dişisi. Hemen yukarıya çıktı. Bak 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 çakala bak. Lan avrat aşağıda. Evet arkadaşlar. Risasilerim bunlar. Bunları şimdi hediye edeceğiz. Kime hediye edeceğiz? Ben de bilmiyorum. Bakacağız. Dişimiz, erkeğimiz. Bu risasi erkek. Buradaki baba risasinin oğlusu. Kafa tüyündeler. Şöyle göstereyim size. Yoğun tüydeler. O yüzden tonajı biraz açık dişinin ama dişi oynuyor da ayrıca da. İçeride oynar mı bilmiyorum da. Heh. Evet, kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Bunları şimdi çekilişini yapacağız. İnşallah kuştan anlayan, kuşlarına güzel bakan bir kardeşimize çıkar veya arkadaşımıza veya abimize çıkar diyoruz. Şöyle gösterelim. Heh. Şöyle dursunlar. Evet. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Dişi oyunlu. Mutlu'daki risasi vardı ya, geçen sene uçurduğu, takla atan, oynayan risasi. O öldü gerçi de. Onun anne babası bu arkadaşlar. Bunların altı oynuyor. Şimdi çekilişimizi yapalım. Şu bir aradan çıksın. Çünkü bayağıdır bir çekilişini yapamadıydık. Evet, şöyle yapalım.
Bir YouTube'umuzu açalım. Evet. Şöyle basalım. Evet. Beraber bir son videomuz da maşallah bayağı bir izlenmiş. Bu kepçe videomuz hangisiydi? Bu değil, bu değil. Bu da bayağı izlendi he. Bu ne? Bu da değil. Evet, bu.
Pediatristlerin bir numaralı tercihi Bepantol Baby.
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Tabii ki bizim de tercihimiz.
Ha, bayağı da yorum gelmiş. Bir dakika. Ha. Gel. Evet, şöyle yapalım. Şöyle. Bu ne lan? İnternet mi çekmiyor? Şöyle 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 şöyle. İnternet mi çekmiyor ulan? Şöyle yapıyoruz. Burada kalıyor arkadaş. Bu kimse bunun şansına valla. Buna vereceğim. Mustafa Oğuz. Bak ondan gerisine gitmiyor. Allah diyor ki bunu seç, bunu seç diyor. Onun üstünde kim varmış? O da yedek olsun, tamam mı? Şimdi arkadaşlar
Nasıl açılıyor bu?
Mustafa Oğuz. Bu risasileri kazanan arkadaşımız.
Allah'ım bela. Evet, şöyle yapalım.
Evet, bu risasileri kazanan arkadaşımız Mustafa Oğuz.
En önce Güvercin Ankara Kaan.
Yedekte kim olsun, tamam mı?
Aleykümselam abim, canımsın. Ben de seni çok seviyorum maşallah.
Şöyle bir daha dönün.
Kuşları var kuşların.
Gitmiyor arkadaş.
Uzun zamandır video göremiyoruz. Özledik.
Dur.
Teşekkür ederim Kaan Bey. Kaan'cığım Allah razı olsun kardeşim benim.
Evet. Şöyle. Ha, şöyle şöyle seçiyoruz.
Yakında Ankara'ya geleceğim nasipse. Seni de ziyaret edeceğim.
Maşallah Gökhan abi Sarıyer'den selamlar demiş.
Ayrıca da şu yavrularım büyüyor. Onlardan da eğer ki denk gelirse, büyürlerse, yeme düşerlerse getireceğim.
Kimmiş? Ahmet Yasin Nurcan. Maşallah Gökhan abi katılıyorum. İstanbul Sarıyer'den selamlar demiş. Yedeği de bu arkadaşlar. Bunlardan bir tane daha vardı biliyorsunuz. Onu ben çocuğun birine hediye ettim. O yüzden sadece bunları vereceğim. İkinci yani öbürü cevap vermezse veya almazsa veya bir şey olursa yedek arkadaşımız da Ahmet Yasin Nurcan.
Bakalım neymiş, soru var mı?
Maşallah Gökhan abi katılıyorum. İstanbul Sarıyer'den selamlar demiş. Evet, bu konuyu da böylece kapatmış olduk. Sonra son videoya gelelim. Orada şeyle ilgili bir soru var mı bakalım, kuşlarla ilgili. Onu da bir görelim. Evet. Şöyle bir basalım. Soru soran olmuş mu? Önce en yeniler diyelim. Bu telefonda çekecek de ben de göreceğim de. Neyse o açıda dursun. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün kuşları bit ilacı yapacağız, tamam mı? Bit ilacı yapacağız. O yüzden değişik bir tarzda ilaçlayacağım. Siz de göreceksiniz. Her zaman değil, arada bir kusma görüyorum. Sebebi nedir? Abi güvercinlerimde her zaman değil ama arada bir kusma görüyorum.
Abi sıcak sıcak yerde kuş ağız açtı baksana.
Sebebi nedendir?
Arkadaşlar hava gerçekten inanılmaz sıcak.
Ramazan Ulusoy. Arkadaş bu şimdi
Hayvanlara da suç vuramıyoruz ki arkadaşlar.
Antalya'dayız. Yanıyor.
her zaman değil diyorsun ama hani senin kümesin nasıl, yemin nasıl, bunları benim bilmeden bu soruya cevap vermem mümkün değil.
Burada ilk defa kuyruk çıkarttık arkadaşlar az evvel. Videodan önce. Bakın Orta kanadın 63.
Arabistan'dan izliyorum. Hem adamlığını hem kuşçuluğunu takdir ediyorum.
kanadında.
Okan teşekkür ederim. Kardeşim benim. Evet, Kuzu Baba yine yazmış. Allah razı olsun. Kuzu Baba hiç bizi yalnız bırakmıyor.
Evet.
Burada lan ne yaptık?
Şimdi biz bunların birazdan zaten tedavi uygularız bunlara.
Bir soru daha bakayım, ondan sonra geçelim. Burada bizim Kırmancı bir arkadaşımız Mahmut Bozkurt.
Üzerini düzeltmek lazım. Bu da Cavno'yla şampiyonun yavrusu arkadaşlar.
Mahmut sana da selam olsun.
Yani ne yapacağını ben anlatmayayım.
Kürtçe herhalde bu. Bir şey yazmış da ben anlamıyorum. Sadece aleyküm selamını anladım.
Uçmaya başlayınca
Evet, bakalım bakalım bakalım.
Allah nasip ederse bunları göreceğiz.
Gökhan abi emeklerine sağlık. 40.000 kere maşallah. Çekiliş ne oldu? Evet, Allah Ankara'da şu an serin hava maşallah kardeşim.
Bu da diğer boz. Bunları burada kovalıyoruz arkadaşlar.
Bu benim kuşu yeni başladı.
Kanatları gördüğünüz gibi eksik.
Hep eşit.
O yüzden evet.
Başka soru yok herhalde.
Bekleyeceğiz.
Yani şöyle söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Bunlar normalde hani yavruluktan uçuyor ya.
Mardin güvercinleri maşallah, aldığın
Sezonu tam
Hepsi bunları dolmuş.
ev ne alemde, gelişmeler değişiklikler yok mu Sayın Bingöl demiş.
Nezle olmuş. Baksana bak.
Mardin güvercinleri, ona da buradan selam olsun.
Gördün mü? O yüzden pık pık yapıyor ya hep.
Ev arkadaşlar duruyor. Para biriktiriyorum tadilatı için. Onu belki onu ben kendi videomda çekmedim kanalımda. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bir ev aldım da ayıptır söylemesi. Daha ileri size nasip olsun. Onu da bir ara videosunu çekeceğiz. Evet, risasilerimizi sahiplendirdik. Kuşlarımızı sergiledik. Bunlar artık yapacak bir şey yok. Alan arkadaşımız hayrını görsün, güle güle beslesin. Şimdi kuşlara ben bugün ilaç vereceğim arkadaşlar. Ne ilacı, tamam mı? Bit ilacı. Şimdi bit ilacının öneminden bir bahsedelim. Neden bit ilacı vuruyoruz? Sinek ilacı vuruyoruz. Bu her kümeste olan bir lanet, başımıza gelenlerden bir tanesi. Gel bakayım. Sen de bit, pire, vırt, zırt var mı? Şimdi bunu aldık. Tamam mı arkadaşlar? Maşallah aynı babası gibi çıkmış. Şöyle yavrularınızı bir kaldırın, tamam mı? Ben şimdi arada bir ilaçladığım için olmama ihtimali çok yüksek ama belki bir iki tane araya kaynamıştır diye tahmin ediyorum. Şöyle yavrularınızı alın. Şöyle bakın, sinek, minek, bit, mit var mı? Bunda yok. Gayet temiz. Geç sen. Kardeşine bakalım bir de bunun. Gel Lu. Evet. Hemen de 2 dakikada da oraya sıçtın. Ulan o kadar bok nasıl çıktı senden hala anlamış değilim. Bak bu da sıçtı. Bu ne durumda? Ulan maşallah benim kuşlar da... Aa bak sinek yakaladım bak. Nerede lan bu? Ha bak görüyor musunuz? Bak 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 şerefsiz nasıl kaçıyor bak. Bak bak bak. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bu işte kanını emiyor kuşun, tamam mı? Bak. Bunu perişan edeceğiz şimdi. Bunun gibi şerefsizleri bak. İğnesine baksana ya nasıl bak bak. Kocaman. Bu hayvanın büyümesine engel. Bak bak bak. Şerefsiz bak. Bu çok lanet de bir şey ha. Bize de yapışıyor. Neyse. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar ben bunlara?
Benim denediğimi ama denemeyin, tamam mı? Yapamazsınız zaten. Makineyle ben bunları şimdi ilaçlayacağım. O yüzden siz denemeyin ama siz ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Şimdi ben önce ilacı bir göstereyim. Bu reklam içermiyor arkadaşlar. Sponsor değil. Kendim aldım. Geçen Ankara'ya gittiğimde aldım. O yüzden sadece markasını vermeyeceğim. Sadece söyleyeceğim. Özellikle Bilotik diye bir ilaç var. Ondan şey yapabilirsiniz. Bak bu bit ilacı, tamam mı? Bu böcek, bit ne varsa şey yapar. Bu zehirli bir madde. Bize çok zararı var. Ama kararında kullanırsanız hiçbir sakıncası yok. Şimdik bunu ben nasıl kullanıyorum onu sizlerle paylaşayım. Önce bir dışarı bir gidelim. Tamam mı? Güzel sevgili kardeşlerim. Lan! Bunları bundan sonraki videoda izleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir tüyo vereyim. Aslanlarımı görün. Bu videoda zaman kalırsa bunları ama kalmayabilir. Bunu daha sonraki videoda paylaşacağız onları. Evet, şimdi bunun kapağını bir açalım. Çok az bir şey koyacağım ben buna. Eldiven kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu ne lan? İki tane mi koruma koydunuz siz buna? Heh, şöyle şu kadarcık açsak yeterli. Evet, şimdi buna ben birazcık katacağım arkadaşlar. Bunun içine birazcık katacağım. Şöyle biraz dökelim. Evet. Hadi lan. Ben göz kararı koyuyorum ama siz ne kadar koyun biliyor musunuz? Bir kapak. 5 litreye bir kapak koyacaksınız, tamam mı? Unutmayın. Hadi lan. Allah seni. Tiner gibi kokuyor namussuz. Heh. Bu kadar yeter. Şimdi bunu koydum. Bunu koyduk. Şimdi gidelim buna birazcık da su dolduralım. Sulandıralım biz bunu. Tek elle zor oluyor arkadaşlar vallahi. Şu telefonu alalım. Telefona su kaçırırsak avrat bizi boşar vallahi. Şimdi de koyduk buraya. Bu arada terasım nasıl arkadaşlar? Manzaramız güzel. Evet, buradan kuşları seyrediyorum ben sabahları. Bazen uzun sürüyor. Bu da benim ip. Aşağıdan şeyi çekiyorum. İşte böyle ıvır zıvır geldiği zaman aşağıdan çekiyorum. Evet, benim bahçede böyle arkadaşlar. Allah size daha iyilerini nasip etsin inşallah diyorum. Şimdi gelelim.
Esas amacımıza. Şimdi buna birazcık su katacağız. Tamam mı sevgili kardeşlerim? Fazla sulandırmayacağım. Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu ilaçtan bir kapak koyacaksınız 5 litre suya. Ondan sonra bu evlerinizde şey var ya arkadaşlar. Bu kadar yeter. Evlerinizde şu camsil, mamsil şeyleri var ya, ona veya kovaya doldurup batırabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken hayvanların ağzına burnuna kaçırmamanız. Sadece kafadan aşağısını suya gösterin. Daldırın çıkarın. Kafadan aşağısını, tamam mı? Şimdi şöyle karıştırıyoruz. Evet. Silahımıza takıyoruz. Takalım makineye. Makine benim elim ayağım oldu arkadaşlar. O kadar çok. Lan. Gir lan. Ha. Girdi. Evet. Şimdi başlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben önce bunu kullanmadan önce size şeyini paylaşacağım. Anlatacağım. Tabii kapak resmi çekeyim de ben bunu şöyle dursun. Ha. Şöyle yapalım. Bu da kapak resmi olacak çünkü. Şöyle de alalım. Şimdi siz bunu aldınız, ilacı aldınız. Bir kapak dolduruyorsunuz. 5 litre suyun içine bunu güzelce bir karıştırıyorsunuz. Maske kullanın muhakkak arkadaşlar. Tamam mı? Bak maskesiz yapmayın, eldivensiz yapmayın. Bana bakmayın, ben video çekiyorum diye yapıyorum. Daha önceden yaptığım için. Siz ne yapacaksınız? Siz maske kullanacaksınız, eldiven kullanacaksınız. 5 litre suya bir kapak dökeceksiniz. Onu güzel çalkalayacaksınız. Veya kovanız varsa ona da bir kapak olur veya iki kapak olur. Hani şu kovalar var ya, normal bulaşık deterjan kovaları, çamaşır kovaları, onlara mesela iki kapak da atabilirsiniz. Kafa su almayacak şekilde batırıyorsunuz, çıkarıyorsunuz, bırakıyorsunuz, o kadar. Tamam mı? Unutmayın. Ben o yöntemi uygulamıyorum. Daha önceden onu uyguluyordum ama teknolojiden faydalanıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları ilaçlayacağım. Sonra buradan arazi olacağım. Aynen şöyle. Lan açmamışız makineyi. Makinemizi açıyoruz. Ve suyu basıyoruz. Hem hayvanları serinletiyoruz hem ilaçlıyoruz arkadaşlar. Ha şey yapmayın şimdi, çok bilmişler de çıkacak aranızda, onun da farkındayım. Denediğim için ben bunu böyle kullanıyorum. Hayvanlar öldürsün falan fisman deyip çok bilmişlik yapanlar var. Buraya mı lan senin? Şeref. <laughs> Evet. Şuraları da yapalım ki börtü böcek kalmasın. Evet. Şuralara, diplere. Heh.
Benim kümeste kolay kolay böcek olmuyor o yüzden arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi biraz havalansın içerisi, tamam mı? Ben gireyim bir bakayım. Bana da zararı var çünkü. O yüzden fazla durmamak lazım. Hayvanların üstü hafiften sulanması yeterli. Ne durumdayız bir bakalım. Gayet iyi bir şekilde ıslanmışlar. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Yavrucaklarımız ıslanmış. Duvarlar muvarlar gördüğünüz gibi her yer ilaçlandı. Bak yavrulardan da zaten bunu anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size. Evet, süper oldu. 10 numara oldu. Kümesimiz de ilaçlanmış oldu. Ben şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Artanı da sağa sola tutayım. Ziyan olmasın. Böyle. Özellikle dip köşeler var ya arkadaşlar. Onlara yapıyorum. Böceklerin giremeyeceği yerler. O da geliyor. Ha. Şimdi ben bunu çıkarırım arkadaşlar. Tamam, bunu çıkaracağım. O ilaç öyle duracak. Bir dahakine bir hafta 10 gün sonra bir daha basacağım. Tertemiz olacak. Evet. İlaçlama işi de bu. Ben bu şekilde ilaçlıyorum arkadaşlar. Bit, pire, ondan sonra sinek, böcek, kurt ne varsa hiçbirinden eser kalmıyor benim kümeste. Bir arkadaşımız da demiş ki aşağıyı su basmıyor mu? Basmıyor güzel kardeşim. Çünkü yerimiz fayans. Şurada da giderimiz var. O yüzden herhangi bir suyla ilgili bir şey yaşamıyorum burada. Sinek falan da öldürüyor. Bu normal sivrileri falan da öldürüyor. Ama dediğim gibi maske takacaksınız muhakkak ve muhakkak. Evet. Operasyon tamam. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Şimdi bir video daha patlatacağım. Onu da siz bundan sonra izleyeceksiniz. Tepeli mirolarımı göstereceğim size. Söyleyeceğim bir şey var mı bilmiyorum. Şimdi gider bir çayımı içerim. Sonra bir daha tekrar devam ederiz ikinci videomuza. Onu da bundan sonra izleyeceksiniz. Arkadaşlar kaybettik diye üzülmeyin. Bana ara ara böyle kuş denk geldikçe sağdan soldan hediye aldıkça sizlere hediye olarak vereceğim. Ama benim vereceğim kuş bu kadar, fazla vermem. Bir takım Arap vereceğim. Urfa Arabı. O da videonun altına bir link atacağım arkadaşlar. Onu daha önceki videolarda da söylemiştim. O kanala abone olmanız lazım. Benim yeğenimin kanalı o. Ona destek amaçlı bir takım Arap vereceğim.
Videonun altına linki koyacağım. Oradan abone olun. O kanal 1000 olduğunda bir takım Urfa Arap'ı vereceğim. Onu daha önce izleyen arkadaşlar biliyor. Yeni izleyen arkadaşlar için de tekrar bir hatırlatmada bulunayım. Videonun altındaki linke giriyorsunuz. Oraya abone oluyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Orası 1000 olduğunda ben yeğenime söyleyeceğim. Oradan bir kişi seçecek. Ona da Urfa Araplarını göndereceğiz. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece abone olmanız yeterli. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hepinizi önce Allah'a sonra kendinize emanet ediyorum. Kuşlarınıza iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmuyoruz. İlk defa izleyen arkadaşlar da abone olsunlar ki bana bir faydaları olsun. Hepiniz şimdilik hoşça kalın. Bundan sonraki videoda da tepeli mirolarımızı seyredeceğiz.